Gençler hoş geldiniz. Seste herhangi bir sorun var mı? Seste, görüntüde bir probleminiz var mı? Pekala o zaman. İlk olarak üçüncü teste başlayacağımı söylemiştim. Üçüncü testte başlıyorum. Hızlı bir genel tekrar olur. Kafanızdaki sorular aydınlanır. Dersten sonra anlamadığınız noktaları belirlersiniz. Ders gününüzden sonra da tekrar konuşuruz bu konuları. İlk soruyla başlayalım isterseniz. Var mı problem? Pekala o zaman.
Başlıyorum. Şimdi bu çok tipik bir sorudur. Ama çok öğretici bir sorudur. Şimdi altını çizeceğimiz yerler var değil mi burada? Bakın ne diyor. Makro iktisatta işsizlikten tam istihdam dengesine geçmek için bir işsizliğin varlığının altını çiziyorum. İşsizliğin olduğunu söylüyor. İşsizlik ortamında nominal ücretler azalırsa emek maliyetleri ve fiyatlar düşer. Bu gelişmeyle para piyasasında reel para arzı artar, faiz düşer, yatırım artar. Şimdi arkadaşlar, bunu şuraya bağlayalım istersen.
Niye öyle? Ben de demin giremedim de sonradan.
Sesinizi alıyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar. Biz toplam talebin yani AD'nin negatif eğimli olduğunu anlatmıştık. Doğru mudur? AD'nin negatif eğimli olmasının 3 tane sebebi vardı. Negatif eğim dediğimizde aklımıza gelen şey şuydu. Toplam talep grafiğinin negatif eğimi, eğer fiyat düşerse hasıla artar. Ya da tam tersi. Birinci sebep Keynes ya da faiz etkisiydi. Bunun üzerinde durmuştum. Keynes ya da faiz etkisinde neyden bahsetmiştik hatırlayın. Eğer fiyatlar genel düzeyi düşer ise bu durumda reel para arzımız ne olurdu? Artardı. Reel para arzımızın olması, artması. Buradaki ISLM üzerinden görebilirsiniz. Reel para arzının artması, genişletici para politikası gibi sonuç doğurur ve LM'yi sağa kaydırır. Böylece faizlerimiz ne olurdu? Faizlerimiz düşerdi. Öyle değil mi? Bakın, fiyat düştüğünde her zaman faizler düşer de demiştik. Faiz düşerse yatırımlar artar, harcamalar artar ve gelir artar. İşte bakın, fiyat düştü, gelir arttı. Bu para ve ekonominin dolaylı kanalıdır, faiz etkisidir ya da Keynes etkisidir olarak isimlendirmiştik. Nitekim soruya geri dönüp bakacak olursak, diğerlerini de anlatacağım ama soruya geri dönüp bakarsanız bakın ne diyor. Para piyasasında reel para arzı artar. <clears throat> Özür dilerim. Faiz düşer. Bunun sonucu yatırımlar artar. Gelir düzeyi yükselir. Mekanizmasının adı ne olacak? C şıkkı yani Keynes etkisi. Öyle değil mi?
Şunları da hatırlatalım hemen yeri gelmişken. AD'nin negatif eğimli olmasını sağlayan ikinci etki Pigou etkisi. Başka bir ifadeyle servet etkisi, başka bir ifadeyle gelir etkisi, başka bir ifadeyle ankes, başka bir ifadeyle reel balans etkisi demiştim. Hatırlarsınız. Peki bu para ve ekonominin direkt kanalı olarak bilinirdi. Atıyorum fiyatlar düşerdi. Fiyatın düşmesi durumunda cebimizdeki paranın satın alma gücü artardı. Satın alma gücü arttığı için de harcama artar ve bu da geliri arttırır. Bu da AD'yi negatif eğimli kılardı. Bakın fiyat düşmüş, gelir artmış. Ama bu direkt kanal olarak isimlendirilirdi. Keynes'in bu mekanizması ise dolaylı kanal olarak isimlendirilir. Bunu farklı biçimlerde görebiliriz demiştim. AD'nin negatif eğimli olmasının üçüncü ve son sebebi de nedir diye soracak olursak bu defa da açık ekonomi etkisinden bahsedebiliriz, değil mi? Açık ekonomi etkisi. Şimdi burada da öyle bir hikaye anlatmalıyız ki fiyatlar yükselmeli, sallıyorum, hasılat düşmeli. Ben biliyorum ki fiyat yükselirse faiz mutlaka yükselir. Unutma. Fiyatla faiz hep aynı yönde hareket eder. Yukarıda da bakın fiyatla faiz aynı yönde hareket etmişti. Fiyatla faiz aynı yönde hareket eder. Faizler yükselirse ülkeye döviz girişi olur. Ülkeye döviz girişi olursa döviz kurunun, ülkedeki döviz miktarı arttığı için döviz kurunun düşeceğini biliriz. Kurun düşmesi neye sebep olur? Bakın tıpkı fiyatla faiz gibi. Kur düşerse de ihracat düşer. Kurla ihracat aynı yönlü. İthalat artar. Bunun sonucu olarak da net ihracatımız ne olacaktır? Net ihracatımız azalır. Net ihracat azalır, harcama azalır ve gelir azalır arkadaşlar. Bu bağlantıyı da böyle kurabilirsiniz. Demek ki direkt Keynes faiz etkisini sorabilirler. Ama burada iki tane sonuç çıkar. Önemli. Bir, fiyatlar düşerse faizler düşer. Fiyatlar artarsa faizler artar. Anlaştık? Başka bir sonuç daha bulduk. O da nedir? Bunu uluslararasında tekrar konuşacağım. Marshall-Lerner koşulu ve J eğrisi diye bir şey anlattığımda ama şimdilik yine aklımızda bulunsun diye ikinci sonucu da vermek istiyorum. Eğer kur artarsa her zaman ihracat artar, ithalat azalır. Bunun sonucu olarak da net ihracat artış gösterir.
Tam tersi, eğer kur düşerse ne olur? Bakın, kur düşerse de ihracat düşer, ithalat artar. Bunun sonucunda da net ihracat azalır. Sen biliyorsun ki basit Keynesyen modelden planlanan harcama, tüketim, yatırım, kamu harcamaları ve net ihracattan oluşmuyor mu? Eğer net ihracat artarsa, bakın burada olduğu gibi net ihracatın artması planlanan harcamayı arttırır. Planlanan harcamanın artması da çarpanla beraber geliri arttırır. Öyle değil mi? Tam tersi, net ihracatın azalması harcamayı, o da geliri azaltır. Umarım buraya kadar anlaşabilmişizdir. Sorusu olan varsa buyurun, bekliyorum. AD'nin eğimlerini bilmeniz, bunun nedenlerini bilmeniz temel anlamda makro iktisadın bağlantısının kurulmasını sağlar. O yüzden Keynes etkisini, yani para ve ekonomi dolaylı kanalını ve Pigou etkisini, para ve ekonomi direkt kanalının bilinmesi gerektiğini tekrar vurguluyorum. Anlamadığınız yer varsa da lütfen sorun arkadaşlar. Var mı sorusu olan? Peki. O zaman şimdi diğer soruya bakıyorum. Sorusu olan varsa lütfen iletsin cevaplarım. Reel para arzındaki artış teknik olarak LM'yi sağa kaydırıyor. LM'nin sağa kayması da faizleri düşürüyor şeklinde anlatmıştım. Bunu bakınız şu kısımda anlattım. Nedir? LM'nin sağa kayması faizin düşmesine neden olmuş. I1'den I2'ye düşmesine neden olmuş. Ha bunu şöyle de görebilirsiniz. Bakın herhangi bir yerden görmeniz yeterlidir. Burada faiz oranı, burada para miktarı olsun. Bu bizim reel para arzımız, bu da bizim reel para talebimiz İse reel para arzının artmasıyla beraber yeni denge bakınız ilk duruma kıyasla daha düşük bir faizde karşınıza çıkar. Bunu iki yerden de görebilirsiniz. Nereden görürseniz görün der. Peki. Şimdi ikinci soruya geçiyorum. İkinci soruda toplam arzla ilgili.
Toplam arz eğrisinin yatay olması. Şimdi birinci vurgu şu. Toplam arzın yatay olması. Hemen burada toplam arza ilişkin kısa bir hatırlatma yapalım. Şimdi arkadaşlarım, normal koşullar altında toplam arz eğrisinin kısa dönemde pozitif eğimli olacağı bir genel kabul. Öyle değil mi? Ama demiştik ki bunun iki özel uç durumu var. Birincisi klasik toplam arz eğrisi. Klasik toplam arz eğrisinde burada fiyatlar, burada asla toplam arz dik çizilir. Neden böyle çizilir de hemen hatırlatalım. Neden dik? Çünkü ücret ve fiyatlar esnek. Ücret ve fiyatlar esnek olduğu için ekonomi daima tam istihdam. İşte ekonominin tam istihdamda olduğunu bize gösteren şey toplam arzın dik çizilmesi. Umarım bu konuda açıklayıcıdır. İkinci durum Keynesyen toplam arz. Şimdi Keynesyen toplam arz eğrisinde ise çizdiğimiz toplam arz grafiğinin yatay eksene paralel olduğunu biliyoruz. Neden? Çünkü Keynes'e göre ücret ve fiyatlar klasiklerin iddia ettiği gibi esnek değil katı ya da rigid. Dolayısıyla da ekonomide bir dengesizlik klasiklerin iddia ettiği gibi kendiliğinden ortadan kalkıp ekonomiyi daima tam istihdama götürmez. Yani klasiklerde Adam Smith diyor ya hani görünmez bir el vardır, ekonomiyi daima tam istihdama götürür. Keynes bunu reddediyor. Dolayısıyla ekonomide eksik istihdam, yani ne vardır? İşsizlik durumu var. Peki toplam arzın pozitif eğimli olduğunu savunan görüşler nelerdi? Üç görüştü. Bunlar da kimdi? Birincisi monetaristler. Monetaristler neye dayanıyorlardı? Adaptif bekleyişlere dayanıyorlardı. Adaptif bekleyişlere dayanarak işçi yanılma modelini devreye sokuyorlardı. Ve bundan dolayı da gerçekleşen enflasyon, beklenen enflasyonu aşarsa kısa dönemli toplam arzın pozitif eğimli olacağını söylüyorlar. Peki uzun dönemde ne oluyordu? Uzun dönemde ekonomi kendiliğinden tam istihdama gittiği için toplam arz uzun dönemde dik oluyordu. İkinci olarak yeni klasikler vardı. Biz yeni klasikler için ne demiştik? Rasyonel bekleyişlere dayanırlar. Evet, doğrudur. Rasyonel bekleyişlere dayanırlar.
Yeni klasikler rasyonel bekleyişlere dayanırlar ama firma yanılma modeliyle. Firma yanılma modeliyle ki buna aynı zamanda ne demiştik? Lucas'ın sürpriz arz fonksiyonu. Öyle değil mi? Ne zaman ortaya çıktığından birazdan bahsedeceğim. İşte yine burada gerçekleşen enflasyon, beklenen enflasyonu aşarsa kısa dönemde toplam arz eğrisi pozitif eğimli. Ama uzun dönemde yine burada da toplam arz eğrisinin dik olduğunu biz kabul etmiştik. Yeni klasiklere dair bana ekstra ne söylersin? Yeni klasikleri gördüğünde otomatik olarak slogan atmaya başla. Nasıl? Beklenmeyen, sürpriz, şok bir politika. Bu ifadeleri gördüğünüzde aklınıza yeni klasikler gelecek. Yeni klasikler aslında rasyonel bekleyişler dediğinde aklınıza gelecek diğer isim. Unutmayın. Ne oluyor? Eğer yeni klasikler tam bilgiye sahip olurlarsa, bakın tam bilgiye sahip olurlarsa hata yapmazlar. Ama kasıtlı olarak yanlış bilgilendirilirlerse, beklenmeyen, şok, sürpriz bir politika uygulanırsa işte o zaman toplam arz kısa dönemde pozitif eğilim. Toplam arzın pozitif eğilimli olacağını iddia eden üçüncü ve son görüşte kim? Yeni Keynesyenler. Yeni Keynesyenler de rasyonel bekleyişlere dayanırlar. Doğru. Ancak rasyonel bekleyişlere dayanmalarına rağmen slogan cümlemiz neydi? Ücret ve fiyatların nasıl olduğundan bahsetmiştik? Yapışkan. Dolayısıyla yapışkan ücret teorisi. Yapışkan ücret teorisi karşımıza çıkıyor. Yapışkan ücret teorisinden dolayı gerçekleşen enflasyon, beklenen enflasyonu aşarsa kısa dönemde toplam arz pozitif eğimli, uzun dönemde toplam arz değil. Şimdi toplam arzla ilgili hemen hemen bilmeniz gereken her şey de bunlardan ibaret. İzninizle hemen şuradan sorulara geri dönüyorum ve bakın ne diyor. Toplam arz eğrisinin yatay olmasını sağlayan nedenler. Toplam arz eğrisinin yatay olması demek Keynesyen toplam arz demek. Keynesyen toplam arzda bir doğal işsizlik olabilir mi? A şıkkındaki olamaz. Niçin? Doğal işsizlik oranından bahseden monetarist iktisatçı Milton Friedman. Doğru değil mi? İki, yani B'ye bakıyorum. Likidite tuzağında faiz oranının düşük kalması böylece sermayenin marjinalitinin yüksek oluşu. Çok anlamsız. Toplam arzla böyle bağlantıyı kuramam.
C'ye bakıyorum. Konjonktür dalgalanmaları. Şimdi reel konjonktüre gitmiş burada. Ama D'ye baktığımda eksik rekabet, sabit marjinal maliyet ve nominal ücretlerdeki katılık. Ücret ve fiyatların katı olması üzerinden anlattığımız temel hikayeyi burada biraz daha genişletmiş. Tam rekabet olsaydı biliyorsunuz ki klasiklere döner. Eksik rekabet var. Marjinal maliyetlerin sabit olması ve nominal ücretlerde katılık ekonomide görünmez elin devreye girmesini engelliyor ve ekonomiyi eksik istihdam dengesine getiriyor. İkinci sorunun doğru şıkkı da Denizli oldu. Bu noktaya kadar sorusu olan var mı? Anlaşılmayan bir yer ya da tekrar etmem gereken bir nokta. Peki. O zaman geçiyorum üçüncü soruya. Şimdi yeni Keynesyen iktisat kuramının rasyonel beklentiler kuramından ayrıldığı nokta demiş. Yeni Keynesyenler de rasyonel beklentilere inanmıyor mu? Az evvel öyle yazmıştım. Bak. Şurada diyor yeni Keynesyenler de rasyonel bekleyişlere dayanır. Ama rasyonel beklentilerden buradaki kastı ne biliyor musun? Rasyonel beklentilerden kastı yeni klasikler. Yeni Keynesyenlerle yeni klasikleri ayıran şey nedir? Şimdi bununla ilgili çok önemli bir not anlatacağım. Bu not muhtemel bir sorudur. Daima sorulur. Normalde iktisat düşünceler tarihine geldiğinde bunu tekrar anlatırım. Ama şimdi bu önemli kısmı anlatmak istiyorum. Arkadaşlarım, şimdi iki tane görüşü karşılaştıracağım. Bunların birincisi yeni klasikler. Rasyonel bekleyişlere dayanırlar. Doğru. Ücret ve fiyatlar esnektir. Bakın. Ücret ve fiyatlar esnektir. Ücret ve fiyatların esnek olduğunu kabul etmelerinin anlamı nedir aslında? Ücret ve fiyatların esnek olduğunu kabul etmelerinin temel anlamı şu olur. Ekonomide bir dengesizlik kendiliğinden ortadan kalkar. Yani piyasalar süpürülür derler. Piyasaların süpürülmesinin anlamı budur. Döndüm yeni Keynesyenlere. Yeni Keynesyenler de rasyonel bekleyişlere dayanırlar. Ancak ücret ve fiyatları esnek değil, ne kabul ederler? Ücret ve fiyatları yapışkan kabul ederler. Fisher'in, unutmayın, Fisher'in yapışkan ücret teorisi. Şimdi geldik.
İlk olarak beklenen bir para politikası uygulandığını varsayalım. Bakın, beklenen para politikası. Tamam. Bu beklenen para politikasında şöyle kısa dönem ve uzun dönem etkileri olarak ikiye bölüyorum. Kısa dönem ve uzun dönem olarak ikiye bölüyorum. Tamam. Bir sıkıntı yaşarsanız, seste bir sıkıntı yaşarsanız uyarın. Tamam. Şimdi beklenen bir para politikası uygulansın. Mesela ne olsun? Para arzı arttırılsın. Para arzı arttırılırsa kısa dönemde beklenende ne olur? Kime göre? Yeni klasiklere göre. İlk olarak bu fiyatları arttırır. Doğru. Ama hasılayı etkilemez. O zaman kısa dönemde yeni klasiklere göre beklenen para politikası etkin midir, değil midir? Biliyorsunuz ki bir politikanın etkinliği ya da etkinsizliği gelir düzeyini değiştirip değiştirmemesiyle ölçülüyordu. Ben burada para arzını arttırdım, fiyatlar arttı ama hasıla değişmedi. O zaman diyebilirim ki kısa dönemde uygulanan, beklenen para politikası etkisiz. Ha hocam, para arzı artmasaydı da para arzı azalsaydı ne olur? Para arzı azalsaydı fiyatlar azalır ama hasıla yine değişmez. Dolayısıyla beklenen para politikaları kısa dönemde yeni klasiklere göre etkisizdir. Peki uzun dönemde ne olur? Uzun dönemde para arzı arttırılırsa fiyatlar artar, hasıla değişmez. Yani para politikası beklenen biçimde uygulanırsa yine etkisizdir. Ha, para arzı azalsaydı ne olur? Para arzı azalsaydı fiyatlar azalır, hasıla değişmez. Yani yine etkisiz kalır. Bu noktaya kadar bir sorunuz var mı? O zaman pekala. Yeni Keynesyenlere göre durumu tartışacağım. Yine beklenen para politikasını kısa dönemde uygulatalım. Mesela para arzını arttıralım. Para arzı artarsa yeni Keynesyenler diyor ki fiyatlar artar, hasıla da artar. O zaman yeni Keynesyenlere göre beklenen para politikaları kısa dönemde Etkindir. Ama para arzı azaltılsaydı ne olurdu? Bu defa da fiyatlar düşer, hasılat düşer, yine etkin olur. Uzun dönemde para arzı arttırılırsa fiyatlar artar ama hasıla değişmez. O zaman uzun dönemde beklenen para politikaları etkisizdir. Ha, ola ki para arzı azaltıldı soruda fiyat düşer, hasıla değişmez. O halde şimdi özet geçiyorum. Bak, özet geçiyorum. Yeni klasiklerde